İnançla yola çıktık, güven ve istikrarla yürüdük. Kütahya Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikamızda en son teknolojik imkanlarla kurulan tesisimizde tecrübesi ve iş ahlak donanımına sahip kadromuzla beraber başarılarla yazılacak bir geleceğe yürüyoruz. 3 yılı aşkın bir sürede ülkemizin %100 yerli sermaye gücü olarak kendi sektörümüzde 25 ayrı ülkeye ve 54 ilimizde 200'den fazla noktaya Ridas kalitesini taşıdık. Gelişen dünya gereksinimleri doğrultusunda bilgi, teknoloji ve entelektüel birikimimizle sermayemizi güçlendirdik. İnsani değerlere her zaman sadık kalmayı, ülkemizin kalkınmışlık seviyesine katkı üretmeyi ve katma değeri yüksek üretimler gerçekleştirmeyi temel aldık. Bayan ve erkek kuaförleri, pastaneler, kafeler, emlak, inşaat ve tüm ofisler, hastane ve klinikler, fitness ve spor salonları, giyim mağazaları, sanat ve optik showroomları, ev tekstili ve aksesuar mağazaları, züccaciye ve hediyelik eşya mağazaları, otel, motel ve hoteller, toplantı ve düğün salonları, mobilya mağazaları ve showroomları, ülkemiz ve insanımız için müreffeh yarınların oluşmasında daha büyük bir paya sahip olmayı hedefledik. Kurumsal kazanımlarımızı insanlığın da faydasına sunma ve yaptığımız tüm çalışmalarda değer kaydetme en temel felsefemiz oldu. Sizlerin güvenine layık olabilme adına en son teknolojiyle gelişmeleri sizlerle buluşturuyoruz. Toplam kalite yönetimi prensibiyle faaliyetlerini sürdüren firmamız, faaliyetlerine bakıldığında Ridas dekoratif yalıtım ve canlı sıva ürünleri, dünya dekorasyon ve izolasyon konjonktüründe ilk ve tek olarak sunulduğu gibi, yüzey kaplama ve yalıtım konularında yine sizleri ilklerle buluşturmaya devam ediyor. Büyüklerimizden aldığımız ilham ve inançla geçtiğimiz başarılı yılları onurla geride bıraktık.
Alışılagelmiş dayanımsız ve biçare mantolama sistemlerine inat, kendi zamanına devrim niteliğinde bir buluşa imza atmış ülkemiz ve tüm insanları nefes alan duvarlarla sağlıklı mekanlara kavuşturacak. Konusunda profesyonel, Ar-Ge ve teknolojiyi en üst seviyede takip eden ve uygulayan iş ortaklarımız Ridas Styronit ve Ridas Le Copon marka ve ürünlerini sizlere sunmaktan ve geleceğe taşımaktan onurluyuz, gururluyuz. Kaplama sisteminin ufkunu açmış La Coupon, Ridas markasıyla geleceğe güvenilir ve emin adımlarla hızla yol almaktadır. Benzersiz desen ve renk yelpazesiyle Türkiye ve dünyada bir ilk ve tek olan Ridas Canlı Sıva kusursuz olmaya değil ama kusur örtücü olmaya geldik. Yüzey kaplama sistemlerinde problemlere son sloganıyla bir ilki başaran La Cupone, yaşam alanlarındaki duvar kirliliklerini, su sızıntıları, nem ve rutubet problemlerindeki eşsiz profesyonellikte çözüm olmakta. Eşsiz ısı yalıtım özelliğiyle üst seviyede milli menfaat olmaya, ses yalıtımında münferit ortak çözüm olmaya, benzersiz tamir edebilme özelliğiyle problemsiz duvarlar sunmaya, kusursuz değil ama kusur örtücü olmaya, sıra dışı desenleriyle görsellikte zirve olmaya, dekorasyonun adı olmaya, gelişen dünyada marka olmaya, kısacası ilk olmaya, tek olmaya ve sizinle olmaya söz verdik. Günümüz dünyasının çok önemli bir problemi olan izolasyon ve yalıtım konularına en üst seviyede pozitif değerler kazandıran ve kazandırmaya devam edecek, işçilikten, zamandan, gereksiz tüm harcamalardan tasarruf sağlayacak, kısacası yapay ve geçici tüm sistemlere inat, Ridas canlı sıva ürünlerine göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz.